Kıymetli arkadaşlar merhaba. Testimizde ilk soru hacminin bir kısmı sıvının dışında olacak şekilde yüzen içi dolu bir cisme ait yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi yüzen bir cisim düşünelim arkadaşlar. Hacminin belli bir kısmı dışarıda kalan cisimleri biz yüzen cisimler diyoruz. Şimdi bir, cismi etki eden kaldırma kuvveti cismin ağırlığı kadardır. Arkadaşlar yüzen ve askıda kalan cisimlerde kaldırma kuvvetleri ağırlığa eşit olmuş oluyor. Neden? Yukarı çeken kaldırma kuvveti aşağı çeken, yani denge şartından dolayı bu şekilde oluyor. O zaman bir doğru. 2. Cismin öz kütlesi sıvının öz kütlesinden küçüktür. Evet, cismin öz kütlesi sıvının öz kütlesinden küçük olduğu için böyle kalmış. 3. Cismin yer değiştirdiği sıvının ağırlığı cismin ağırlığına eşittir. Bakın, yer değiştirdiği sıvının ağırlığı derken aslında buradaki batan kısmın hacmi kadar sıvı yer değiştiriyor ve batan hacmi kadar sıvı yer değiştirdiği için burada kaldırma kuvveti kadar yer değiştirmiş oluyor. Kaldırma kuvveti ağırlığa eşit olduğu için o zaman burada cismin ağırlığı kadar da bir yer değiştirme sıvıda gerçekleşiyor. O zaman cismin yer değiştirdiği sıvının ağırlığı cismin ağırlığına eşittir bilgisi buradan doğrudur. O halde cevap hepsi doğru olduğu için E seçeneği olmalı. İçi dolu K ve L cisimleri sıvı içerisinde şekildeki gibi durmaktadır. Sıvının öz kütlesi artırılırsa yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Sıvının öz kütlesi arttığında arkadaşlar cisimleri etkileyen şu an kaldırma kuvvetleri ağırlıklarına eşit olduğu için yüzen ve askıda kalan cisimlerde ağırlıkları değişmediğinden dolayı arkadaşlar kaldırma kuvvetleri de değişmeyecek sıvının yoğunluğunu artırdığımızda. Kaldırma kuvveti nasıl bulunuyordu? V batan çarpı D sıvı çarpı yer çekilmesiyle bulunuyordu. O zaman arkadaşlar kaldırma kuvveti değişmiyor. Yer çekilmesi de değişmiyor. Sıvının yoğunluğunu artırdığımızda batan hacimleri azalacak. Yani bu cisim yarısı batmışken atıyorum yüzerken daha azı, yarısından daha azı batmış şekilde yüzecek. Yani o zaman şöyle bir görünüm alacak. L cismi askıda kalırken sıvının yoğunluğunu artırdığımızda artık belli bir kısmı dışarıda kalacak şekilde yüzmeye başlayacak. Buna göre hangileri doğru? 1. K cismini etki eden kaldırma kuvveti artar. Hayır, K cismi başlangıçta da yüzüyor, ikinci durumda da yüzüyor. Yüzen cisimlerde kaldırma kuvvetleri ağırlıklarına eşit. 1. Yanlış. L cismini etki eden kaldırma kuvveti azalır. Başlangıçta ağırlığı kadarken askıda kaldığı için ikinci de yüzerken yine ağırlığı kadar. Yüzen ve askıda kalan cisimlerde kaldırma kuvvetleri cismin ağırlığına eşit. O zaman ilk ve ikinci durumda ağırlığı kadar olduğu için kaldırma kuvveti değişmeyecek. 3. L cisminin batan hacmi azalır. Evet, L cismi tamam batmışken askıda duruyorken sıvının yoğunluğunu artırdığımızda batan hacmi azalacak. Sıvının yoğunluğu arttığı için batan hacmi azalıyor. O halde bu yargı doğru olduğu için cevap yalnız 3, B seçeneği doğrudur.
Tamamen su ile dolu taşırma kabına hacmi ve öz kütlesi 3 gram bölü santimetre küp içi dolu P cismi yavaşça bırakılıyor. Cisim suda erimediğine göre yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar suyun yoğunluğunu 1 olarak vermiş, cismimizin yoğunluğu da 3 olarak verilmiş. O zaman bu cisim suda batacak. Çünkü yoğunluğu suyun yoğunluğundan büyük. O halde cismin yoğunluğu D cisim eşittir 3, suyun yoğunluğu D su eşittir 1 diye yazdığımızda 1. P cismi kendi hacmi kadar su taşırır. Tabi bu kabımız taşırma kabıymış. Şöyle taşma seviyesine kadar doluymuş. Haliyle tamamı battığı için kendi hacmi kadar su taşırdı. Evet, kendi hacmi kadar su taşırır, doğru. 2. Taşırma kabının toplam kütlesi artar. Yoğunluğu sıvının yoğunluğundan büyük olan taşırma kaplarında kaptan taşan sıvı miktarı kaldırma kuvveti kadar. Ve kaldırma kuvveti arkadaşlar ağırlığından az olduğu için o zaman G ağırlığında bir cisim attık. G'den az taştı. O zaman G eksi kaldırma kuvveti kadar bir ağırlaşma gerçekleşti. G ağırlaşma diyelim. Kap ağırlaşır. Yani toplam kütlesi artar, doğru. P cismi kütlesi kadar su taşırır. P cismi arkadaşlar kütlesinden daha az, ağırlığından daha az sıvı taşıracak. Çünkü batan cisimler ağırlıklarından az sıvı taşırır. Neden? Bakın şimdi buradaki sıvının yoğunluğu 1, cismin yoğunluğu 3 ya. Ne oluyor? Cismin batan hacmine V dediğimizde V çarpı D 3 çarpı yer çekilmesi dediğimizde bu kadar ağırlıkta bir cismimiz var. Taşan da kaldırma kuvveti kadar olduğu için yani V çarpı 1 çarpı G kadarlık bir sıvı taşıyor. Kaldırma kuvveti kadar. 3G ve 3 VG giriyor, 1 VG çıkıyor. Yani 2 VG kadar bir ağırlaşma söz konusu oluyor. O zaman kütlesi kadar su taşırır ifadesi yanlış. Kütlesinden az sıvı veya ağırlığından az sıvı taşırmış oluyor. Bu yargımız yanlış olduğu için cevap 1 ve 2, B seçeneği doğrudur. Sorumuz eşit kütleli, içleri dolu K ve L katı cisimlerinin sıvı içerisindeki denge durumları şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar cisimlerin kütleleri aynı olduğu için ağırlıkları da aynıdır. Cisimleri etkileyen kaldırma kuvvetlerine FK, FL dediğimizde K cismi yüzdüğü için etkileyen kaldırma kuvveti G'ye yani ağırlığına eşit, L cismi battığı için kaldırma kuvveti ağırlığından küçüktür. O zaman K'nın kaldırma kuvvetinin L'den daha büyük olduğunu gözlemleriz.
Peki gelelim şimdi kaldırma kuvveti V batan çarpı D sıvı çarpı yer çekilmesi. O zaman K cisminin batan hacmi için konuştuğumuzda VK diyelim batan hacmine çarpı D sıvı aynı sıvı, yer çekilmesi aynı. L için konuştuğumuzda ise L'nin batan hacmine V, L diyelim. Sıvısının yoğunluğu D çarpı yer çekilmesi dediğimizde bakın batan hacmi yönüyle K'nın batan hacmi L'nin batan hacminden büyük olacak. K'nın yarısı batmış. L'nin de arkadaşlar tamamı batmış. O zaman batan hacmi L'den büyükse K'nın toplamdaki hacmi de L'den büyüktür. O zaman K'nın daha büyük hacimde 2V olduğunu, L'nin daha küçük hacimde V olduğunu söyleriz. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. 1. K ve L'ye etkiyen kaldırma kuvvetlerinin büyüklükleri eşittir demiş. Arkadaşlar kaldırma kuvvetlerine baktığımızda kaldırma kuvvetleri ağırlığına eşit ve ağırlığından küçük dediğimiz için o zaman kaldırma kuvvetleri eşit büyüklükleri ifadesi yanlış. 2. K cisminin hacmi L'ninkisinden büyüktür. Evet, K cisminin hacminin biraz önce L'den daha büyük olduğunu söyledik. Bu doğru. K'nın batan hacmi L'ninkisinden büyüktür. K'nın batan hacmi L'ninkisinden büyüktür. Bakın burada bu bilgiye ulaşmıştık kaldırma kuvvetinden dolayı. Onun için de bu ifademizde doğru cevap 2 ve 3 yani D seçeneği olmalı. Eşit hacim bölmeli içleri dolu KLM cisimlerin öz kütleleri D olan sıvıda şekildeki gibi dengededir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Eşit hacim bölmeli olduğu için batan hacimlerine baktığımızda K ve L'nin 1 bölmesi, M'nin 2 bölmesi batmış. O zaman K cisminin kütlesi L'ninkisine eşittir demiş. Şimdi bunlar yüzen cisimler. Yüzen cisimlerde kaldırma kuvvetleri ağırlıklarına, cisimlerin ağırlıklarına eşit olacak. O zaman K cisminden başlayayım. K'ya etkiyen kaldırma kuvveti K'nın ağırlığına eşit. O zaman 1 bölmesi battığı için 1V çarpı D çarpı G K'nın ağırlığına eşit olmuş oldu. Aynı şeyi ikinci cisim için konuştuğumuzda V çarpı D çarpı G L'nin de ağırlığına eşit olmuş oldu. M'nin 2 bölmesi battığı için 2VDG'nin yani kaldırma kuvvetinin de M'nin ağırlığına eşit olduğunu gördük. K ve L'nin ağırlıkları eşit, M'nin ağırlıkları da bundan daha büyük olduğu için kütleler arasındaki ilişki ile ağırlıklar arasındaki ilişki aynıdır. O zaman K cisminin kütlesi L'nin x'ine eşittir bilgisi doğru. 2. M cisminin kütlesi L'nin x'inin 2 katına eşittir. Evet, M'nin kütlesi K'nın veya L'nin 2 katına eşit, doğru. M cisminin öz kütlesi K'nın x'inden büyüktür. Arkadaşlar batma oranına baktığımızda V batan bölü V cisim, D cisim bölü D sıvı oranına eşit oluyor. Biz buna batma oranı yoğunluklar oranına eşittir diyoruz. Mesela K'nın 3'te 1 batmış, yoğunluğu sıvının yoğunluğunun 3'te 1'ine eşit. Yani yoğunluğu D bölü 3'tür.
L'nin yarısı batmış, yoğunluğu sıvının yoğunluğunun yarısına eşit. M'nin 3'te 2'si batmış, yoğunluğu sıvının yoğunluğunun 3'te 2'sine eşit. O zaman M'nin öz kütlesi K'nınkisinden büyüktür ifadesi doğrudur. O halde hepsi doğru olduğu için cevap E seçeneği olmalı. Birer iple bağlı içleri dolu türdeş KL cisimleri bir sıvı içerisinde şekilde konumda dengede kalıyorlar. İpteki gerilme kuvvetlerinin TK, TL büyüklükleri sıfır olmadığına göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Arkadaşlar cisimlere baktığımızda K cisminin ağırlığı aşağı yönde GK olarak yazdığımızda kaldırma kuvveti ile ipteki gerilme kuvveti yukarı çekiyor. O zaman TK artı FK'nın yani yukarı çekenleri aşağı çekenleri eşitlediğimizde K'nın ağırlığına eşit olmuş oldu. Şimdi aynı şeyi ikinci seçim yani L cismi için yazdığımızda yukarı çeken L'ye etken kaldırma kuvveti, aşağı çeken L'nin ağırlığı artı ipteki gerilme kuvvetine eşit olacak. Yani GL artı TL diyeceğiz. Buna göre 1 başlayalım. K cisminin ağırlığı L'ninkisinden büyüktür diyor. Arkadaşlar burada cisim hakkında herhangi bir bilgi verilmemiş. Yani burada biz şunu anlıyoruz. K'nın yoğunluğu sıvının yoğunluğundan büyük, aşağı inmek istiyor. İp de kaldırma kuvveti de bunu yukarı çekerek dengede tutuyor. L cismi için konuştuğumuzda yoğunluğu sıvının yoğunluğundan küçük, yukarı çıkmak istiyor. İp de ağırlığı da aşağı çekerek bunu dengede tutmaya çalışıyor. O zaman burada K cisminin ağırlığı veya L cisminin ağırlığı hakkında kesin bir yorum yapamayız. Yoğunluklar hakkında bir yorum yaparız. Ağırlıklar hakkında bir yorum yapamayız. Çünkü hacimlerini bilmiyoruz. Ondan dolayı da bu kesin değil. Sıvının öz kütlesi L cismin öz kütlesinden büyüktür. Evet arkadaşlar, sıvının öz kütlesi L cismin öz kütlesinden büyük olduğu için L cismi yukarı çıkmak istiyor. İp sayesinde çıkamıyor. Ondan dolayı bu ifademiz doğru. Kesin. TK TL'den büyüktür. Arkadaşlar burada GK eksi FK yani cismin ağırlığından kaldırma kuvvetini çıkarttığımızda ip gerilmesine ulaşıyoruz. Cismin ağırlığını da bilmiyoruz. Kaldırma kuvvetini de bilmiyoruz. Yani batan hacimlerini bilmediğimiz için. Ondan dolayı TK ve TL hakkında da yine kesin bir yorum yapamayız. Onun için cevap yalnız 2, B seçeneği doğrudur. Şekilde X cismi verilen konumda dengededir. F kuvvetiyle sızdırmaz piston K konumundan L konumuna getirildiğinde niceliklerinden hangileri artar şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar biz pistonu K'dan L'ye getirdiğimizde gazı sıkıştırıyoruz ve gazın basıncı artıyor. Gazın basıncı arttığında buradaki artış hem gaz kısmında X'e etkirken hem de sıvılar kendilerine uygulanan basıncı her doğrultuda aynen iletirler Pascal prensibine göre. O zaman X'in konumunda herhangi bir değişme olmaz. Çünkü her tarafında eşit miktar artış olunca bunlar birbirlerini yok edecekler ve herhangi bir değişime sebep olmayacak. O zaman arkadaşlar 1. X cisminin sıvıya batan hacmi değişmez.
Gaz basıncı arttı arkadaşlar sıkıştığı için. 3. Kabın tabanı etkileyen sıvı basıncı. Arkadaşlar sıvı basıncı H çarpı D çarpı G şeklinde olduğu için cismin konumu değişmediği için sıvının yüksekliği, yoğunluğu ve yerçekim ivmesi de değişmiyor. Ondan dolayı da bu değişmez diyeceğiz. Bize artanlar sorulmuş. O zaman burada arkadaşlar cevap yalnız 2, B seçeneği artar şeklinde olur. Bir buz parçası ve esnek balon şekildeki gibi dengedeyken balona etkileyen kaldırma kuvveti F, balon içerisinde gazın öz kütlesi dG'dir. Suyun sıcaklığı değiştirilmeden buzun tümü eritilirse F ve dG için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Arkadaşlar buz kendi sıvısına yüzen bir cisimdir. Kendi sıvısına yüzen cisimler eridiklerinde suyun yüksekliğinde veya sıvının yüksekliğinde herhangi bir değişme olmaz. Yani neden bu? Çünkü su yaklaşık olarak yoğunluğu 0,9. Onda 9'u suya batacak şekilde, yani bir hacmi dışarıda kalacak, 9 hacmi içeride kalacak şekilde yüzer. Ve eridiğinde tam da batan kısmın hacmi kadar su ihtiva ettiği için batan kısmın hacmi kadar su eridiğinde bu suya dönüşüyor. Onun için de suyun yüksekliğinde herhangi bir değişme olmuyor. Suyun yüksekliği değişmediği için balonun da üzerindeki basınç, toplam basınç değişmiyor. Hacmi değişmiyor. Hacmi değişmediği için kaldırma kuvveti değişmiyor. Kaldırma kuvveti değişmediği için ipteki gerilme kuvveti değişmiyor. Buna göre suyun sıcaklığı değiştirmeden buzun tümü eridiğinde F ve DG'yi sormuş. F neydi? Balona etken kaldırma kuvvetiydi. Balona etken kaldırma kuvveti arkadaşlar biraz önce söyledik ama yine tekrar edelim. V batan D sıvı yer çekilmesi dediğimizde yer çekilmesi değişmedi, sıvının yoğunluğu değişmedi, batan hacmi de değişmedi. Onun için kaldırma kuvveti değişmez. DG. DG dediğimiz gazın öz kütlesi. Gazın öz kütlesi de arkadaşlar D eşittir M bölü V'den. Ne hacmi değişti ne kütlesi değişti. O zaman öz kütlesi de değişmemiş oldu. Cevap D seçeneği doğrudur. Bir sıvıya tamamen batırılan içleri dolu X, Y cisimleri eşit miktarda hafiflemektedir. Buna göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Arkadaşlar eşit miktarda hafiflemesi cisimleri etkileyen kaldırma kuvvetlerinin eşit olması demek. Niye? Biz cismi sıvıya batırdığımızda ne oluyor? Sıvı tarafından bir kaldırma kuvveti uygulanıp hafiflemiş oluyor. Yani atıyorum dışarıda babanızı kucağınıza kaldıramazken suyun içerisinde babanızı rahatlıkla kaldırabilirsiniz. Kucağınıza tutabilirsiniz. İşte hafiflemesi bu. Buna göre hangileri kesinlikle doğru? Bakın biz buradan kaldırma kuvvetlerinin eşit olduğunu anladık. Kaldırma kuvveti de arkadaşlar V batan çarpı D sıvı çarpı yer çekilmesi olduğu için yer çekilmesi ve sıvı aynı. Çünkü bir sıvıya tamamen batırıyoruz. O zaman kaldırma kuvvetleri de eşit olduğu için batan hacimleri de eşittir. 1. X ve Y cisimlerine etki eden kaldırma kuvvetleri eşit. Başlangıçtan beri onu söylüyoruz zaten.
2. X ve Y cismin hacmi eşittir. X ve Y cisminin hacmi eşittir. Tamamen batırılan dediği için arkadaşlar o zaman batan hacimleri tamamen battığından dolayı cisimlerin hacimleri kadardır. O zaman cisimlerin hacimleri eşittir. Doğru, kesin. X ve Y cisimlerin ağırlıkları eşittir. Arkadaşlar burada cisimlerin tamamen battığını biliyoruz ama belki X cismi askıda kalmış, Y cismi de batmış. Bunu biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Onun için tamam, kaldırma kuvvetleri eşit fakat yüzen ve askıda kalan cisimlerde kaldırma kuvveti ağırlığına eşit oluyor. Buradaki X cismi için kaldırma kuvveti ağırlığı kadardır ama Y cismi için kaldırma kuvveti ağırlığından az da olabilir. Onun için cisimlerin ağırlıkları eşittir diyemem. İkisi de yüzse veya askıda kalsa evet, ama böyle bir durum söz konusu olmadığı için cevap 1 ve 2 B seçeneği doğrudur. Şekilde taşma düzeylerine kadar 3D öz kütleli sıvıyla dolu KLM taşırma kaplarına 2D, 3D, 4D öz kütleli içi dolu katı cisimler yavaşça bırakılıyor. Buna göre hangi kaplarda ağırlaşma olur? Arkadaşlar taşırma kaplarında ağırlaşma olabilmesi için cismin yoğunluğunun sıvının yoğunluğundan büyük olması gerekir. Neden? Çünkü 2D yoğunluklu cismi 3D yoğunluklu sıvıya bıraktığımızda yüzer. Yüzen cisimler kaldırma kuvveti kadar, daha doğrusu bütün cisimler taşırma kaplarında kaldırma kuvveti kadar sıvı taşırır. Kaldırma kuvveti K cisminin, daha doğrusu buradaki 2D yoğunluklu cismin ağırlığına eşit olduğu için taşan da buraya giren de aynı olduğundan dolayı kapta bir ağırlaşma gerçekleşmez. Aynı şey 3D yoğunluklu cisim için geçerli. Askıda kalan cisimler kaldırma kuvvetleri ağırlıklarına eşit olduğu için kaldırma kuvveti kadar sıvı taşırıyor. O da ağırlığı kadar olduğu için içeri giren G dışarı çıkan da G kadar olduğundan dolayı bir ağırlaşma olmaz. 1 ve 2'de ağırlaşma olmaz. Yoğunluğunun büyük olması lazım arkadaşlar. Giren eksi çıkan dediğimizde 4D ve G'lik bir cisim giriyor. 3D ve G'lik bir sıvı çıkıyor. O zaman burada 1D ve G'lik bir ağırlaşma gerçekleşiyor. Yani taşırma kaplarında ağırlaşma olabilmesi için cismin yoğunluğu sıvının yoğunluğundan büyük olmalı. Yani burada bir ağırlaşma gerçekleşecek. Bundan dolayı cevap B seçeneği yalnız M olmalı.